Arkadaşlar filmimiz hayırlı olsun. Dedemin Fişi. Demin ayakta sordum ama nasıl şimdi yurt dışındaki sevgi, ilgi, coşku? Onur senden başlayalım.
Yani-
Ya da pardon önce fragmanı izleyelim mi?
Olur, tamam.
Bir Dedemin Fişi filminin fragmanını izliyoruz sevgili izleyenler alkışlarınızla. Ondan sonra stüdyodayız.
Olan babamızın 2 ay önce beyin ölümü de gerçekleşti. En fazla yaşayan 21 gün yaşamış. Fakat babam 60 gündür yaşıyor.
Demek babam beyni olmadan da yaşıyor.
O evde dükkanda bizim olacak Remzi.
Büyük kardeş olarak kuru yemişçi senin hakkın.
Remzi evi alsın, ben de bu dükkanı alam.
Bora'ya da kabakla ittir.
Ben kuru yemiş dükkanı istiyorum.
Sana da yüz vermeye gelmiyor.
Ne bu? Kim bu kız?
Dedemin hemşiresi.
Deden! Hadi deden! Aç şu kömür gözlerini.
Kömür mü? Lan lan deden yeşil gözlü.
Bu arada Bora ben. Senin adın?
Pervin.
Telefon numaran?
Anlamaz.
Erkekler hep aynı.
Ne aynı? Kaç tane erkek gördünüz daha aynı? Aynı! Ne çirkinmiş lan bu.
Muhteşem oğlum bu ne?
Döner baba.
Ama dönmüyor.
Ben de baktım dönmüyor.
Babanız öldükten sonra ya anlaşırsınız ya da devlet 5 eşit parçaya böler.
Günde yarım kilo yemiş sattık, sattık.
Varif abi, ba her zamankinden 150 kilo dedi. Löküsünden kuru yemiş ayırsın dedi.
Sizin işlemler için tabu Galatasaray'a uğradım da sizin bilmediğiniz babanızın üstüne bir mülk gözüküyor.
Anamla.
Hoş gelmişsiniz kardeş.
Yemek yemeden bırakmayık. Yok!
Yedirtmeden bırakmayık. Anam paça yaptı. Umarım seversiniz.
Bayılırız canım.
Vallahi paçayı zor kurtardık. Babamızı makineye bağlı olarak evimiz şartlarında hayatta tutmanın maliyeti.
-5 çıktı, bu niye böyle oldu ya?
Dokunma.
Sana ne dedemin fişi?
Şimdi bir ekip işi yapıyorsunuz. Hani biz de ekip işinden geliyoruz ya. Bunu sinema filmine dökerken biraz zorlanmıştık. Kalabalık bir ekip olduğumuz için. Ama ben filmi izlediğimde böyle herkes dozunda rol almış. Herkese doyuyorsun. Bütün karakterlere doyuyorsun. Yani ikinizin karakterine ayrıca bayıldığımı söylemek zorundayım ben. Gerçekten çok güzel bir iş çıkmış abi. Sizce nasıl? Tepkiler nasıl?
Tepkiler güzel. Yani gişede de güzel başarı yakaladı. Bu dediğin noktada yazarların da payı çok büyük tabii ki.
Evet, Murat Kepez ve ekibine buradan.
Evet. Yani Murat Kepez'in editörlüğünde 5 kişiler.
Toplamda 6.
6 toplamda. Kepez'i saymıyorum.
<laughs>
6 kişiler. Yani çok güzel yazdılar senaryoyu. Herkese eşit davrandılar.
Hikaye Yılmaz Erdoğan'ın. Bunu da belirtelim.
Hikaye Yılmaz Erdoğan'ın, evet.
Hocamıza da sevgiler.
Senaryolaştıran Murat Kepez ve saz arkadaşları. İlgi güzel, yani iyi gidiyor. Yurt dışında da çok güzel karşılandık sağ olsunlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar, üstüme gelirsen kaçarım.
Valla daha üstüne çok geleceğim. Şimdi başı diye bir yani böyle bir üstün körü geçiyorum. Çok üstüne geleceğim. Çünkü hani mizahta mesela biz de sahnede hep kusurlarımızla dalga geçtik birçok. Senin de kısalığınla ilgili bazı dedikodular var. Ama bence dedikodu. Ben yakından gördüm, uzunsun. Mesela şeyde yani kısa...
Teşekkür ederim.
Nasıl baktığına bağlı.
Yani evet.
Yani böyle bakıyorsan kısasın ama böyle biraz dizlerini kırıyorsan.
Evet.
Tabii.
Sen bir de beni onun gözüyle görsen.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
İrem senin saçın hayırlı olsun. <laughs> Ya ne çok konuşuldu saçın İrem ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya yani kadınsal durumlar.
Ama yakıyor değil mi?
Çok güzel olmuş. Bence çok yakışmış.
Ya teşekkür ederim sana.
Bence de.
Ya değişiklik yani, hiç böyle bir renk yok bende doğalında.
Gerçekten. İlk defa yapıyorsun.
Evet. Kızıldan sonra böyle bir sarı.
Neden yaptın?
Tamamen değişiklik yani, depresyonda değilim, her şey yolunda. Canım sıkkın falan diye onu soruyorlar da hani genelde klişe olduğu için yok, her şey yolunda.
Evet.
Değişiklik.
Kendini öyle değiştireyim dedin. Ya ne kadar güzel bir şey yani bir kadın kendine değişiklik istediğinde, saçını değiştirdiğinde tamamen değişmiş gibi oluyorsunuz.
Aynen evet. Evet. Evet.
Büyük bir lüks.
Biz böyle yapamıyoruz mesela.
Gerçekten öyle.
Gidip haftaya küt kestiremem mesela.
Evet.
Yok öyle bir lüksüm yani.
Sen ne yapıyorsun?
Bu.
Boyatamazsınız da.
Ya biz maksimum sakalı kesiyoruz, o da 5 dakika sonra çıkıyor benim.
Tabii tabii.
<laughs>
Bende o da çıkmıyor.
Ha?
Bende hiçbir değişiklik yok. Ben saçımı buradan buraya yatırıyorum o kadar.
Sen gözlük değiştirebilirsin.
Bir kredim var yani.